Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok, mecalim yok, yalana dolana inancım kalmadı.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam.
Evet sayın seyirciler, YouTube'dan izleyenler yeniden hoş geldiniz. Sizler beni neşelendirmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Tıklamazsanız da canınız sağ olsun. O aynanın karşısına geçip kabul edebiliyorsanız böyle bir şeyi, ben bu kanalı izliyorum, defalarca izliyorum, sarıp sarıp tekrar izliyorum, çok da gülüyorum deyip kendi yüzünüze bakarak abone olmamayı kabul ediyorsanız tamam, olmayın. Olmayın. Oldular mı lan? Olmuşlar mıdır şimdi?
Vallahi bana bir sızıntı geldi. Herhalde o sızıntı abone olduklarını tıklama şey.
Teşekkür ediyorum.
Yapma ya şov. Şov yapma abi. İzle. Hayır.
Hayır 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 hayır. Bakın ya, Instagram'daki arkadaşlar. Hem bu eldiveni çıkarttım hem yüz yirmi iki abone kazandım. İddiaya eldivenle cevap verdi.
Annadeniz. Kendinizi sevin. Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi? Ama kahve, bardak pembe, şey kahve kahverengi bu arada. Deniz eskiden çok güzeldi, şimdi çok bakımsızsın. Ya biliyor musun? Çok iyi yayıncısın. Ya tamam neyse ya, of siktirin gidin. Lan benim sinirimi bozmayın kötü kötü şeyler yazanlar. Ağzımı açtım artık yani, siz belki bilmiyorsunuz ama sövüyorum size, haberiniz olsun. Artık ağır küfürler ediyorum burada.
Oha ne diyor?
Ayakta kalan son oyun.
Bak hala klasikle bait atıyor. Abi çıldıracağım ya. Orospu çocuğunun elinde klasik var abi ya.
Cypher, you should go first bro. You got classic.
Yeah, I did. I
What do you expect from Sage bro?
Well, I did go first. What the fuck do you mean?
Just waiting
You waiting garden orospu çocuğu.
Fuck do you mean?
You waiting garden ten seconds. Sus ananı sikerim senin ha.
Gel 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 hadi. Birinci girdim, ne istiyorsun daha?
Amına kodumun salağı, on saniye bekliyorsun orada.
Ee, benim suçum.
Bir saat.
Ne yapayım?
Elinde klasik var amına koyayım. Adamı bekliyorsun yavşak.
Ben onsite'dayım. Ne istiyorsun daha?
Amcık ya. I am owner of the B B L bro. B B L Esports. B B L Esports. B B L Esports. Rus, Lego.
Yes.
Ulan bütün çıkanları saydım amına koyayım. Aslan Başa Doğu. Takip.
Discord'dan alıyorum ya yayını. Senin kadar iyi gelmez.
Woo! Amına kodumun sikyuma. Birden öyle çıkılır mı ya? Aç aç aç. Aç amına koydum. Aç aç sana.
Arkana bakma.
Kapat. Lan kapat.
Ağlama lan. Tükürsene aradan.
Amına kodumunu sikyuma.
Bunu nerede izleriz? Ah!
Olamaz. Bu ne? Bismillah. Dev bir creeper. Mutant creeper. Bize saldıracak galiba. Hayır hayır.
Oğlum korkuyorsun sen.
Oo, çok korktum hem de. Hadi aç.
Senin hoşuna mı gidiyor korkmak?
Hadi baba aç.
Senin hoşuna mı gidiyor korkmak?
Hadi aç.
Oha sen kaç kilosun? Roxy yüz elli miydin sen? yüz seksen dört çıktım geçen gün. Bak memelere. Sol memem yirmi yedi kilo, sağ memem yirmi altı nokta dört. Toplam kırk kilo memelerim de var. Şu yalarım diyeni banlasanıza ya. <laughs> Pis herif ya.
Arkadaşlar Nuri ile bir
O kadar haklı ki amına koyayım. O kadar haklı ki yani.
Öyle blaze yaptın. Hayvan gibi yükselttin oyunu. Şimdi hayvan gibi geri düşürdün. Aynı şey tekrar yaşanacak.
Kanka, yanlış anlama.
Al buraya yazıyorum. Hatırlıyor musun? Benim şuna döner tekme attığım şeyi hatırlıyor musun şöyle?
Yanlış anlama.
Şuradan high kick kaldırdım şöyle. Tersten hem de. Şöyle kaldırdım. Onu hatırlıyor musun sen? Şu, şuna vurduğum.
Peki sen bunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun yani?
Sağlı sollu ben hatırlıyor musun bunları sağlı sollu?
Peki sen, e tamam sen şunu hatırlıyor musun?
Sen bir dakika bir dakika sen şunu hatırladın bir saniye.
Anladın mı? Ne o? Seni şimdi amına koydum ki.
Bak bileklere bak bileklere, anladın mı?
Sarhoş adam demiştim kanka.
Sen şunu hatırlıyor musun? Bunu hatırlıyor musun?
Oo bak.
O zaman sen şuna bak.
Yedin mi? Bunu birazdan yiyeceksin bunu. O öyle kıvrılmaz kardeşim, böyle kıvrılır, anladın mı? Gel robotik dans dansı yapalım.
Benimki kıvrılmıyor, benimki dimdik.
Sokarsın götüne birazdan beni öldürünce. Geç öldür.
Seninkinden çıkartabilirsek sokacağım.
Öldür. Öldür öldür.
Seninkinden sıra gelirse sokacağım kendime de.
He yetmedi mi? Hadi.
Kemal Can köylüysen bile Kemal diyorum amına koyayım.
Babam bir daha evin içerisinde kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim diye bağırırsan amını yurdunu sikerim, duydun mu beni? <laughs> Ülkede herkes mayın oldu anasını satayım. <laughs> Patlayacak yer arıyor.
Bugünün sözü benden tüm sevip de kavuşamayan kardeşlerime gelsin. Tamam mı? Beklemek uzun bir yol, sabretmek ağır bir yük ve ömür dediğim birkaç saniyelik, bilesin. Yokluğunda dem vurmayacağım bu defa. O kadar uzaklaştık ki birbirimizden, yokluğum bile dokunmuyor artık bana. Yok, ağlamayacağım bu defa. Hadi eyvallah Çetin. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden,
hiçbir şey almadan,
bir şey.